Bu bahsettiğiniz konu gençlerle ilgili aslında Türkiye'de eğitimin okullarda değil de televizyonlardan yoğun bir şekilde alındığını gösteriyor. Örneğin televizyon kanallarında pembe diziler vardı. Eviniz soyulsa haberiniz olmazdı. Buna biz Brezilya dizileri diyorduk. Tam Türkiye şimdi bu ölçüye oturdu. Televizyonlarda mafyatik filmler ve uçuk kaçık Türk geleneklerine aykırı olan ahlaki değerler yobazlaştırılmış şekliyle çekilen diziler var. Bunlar vatandaşlarımızın belki yaşı ileri olanların izlediğinde etkilenmediği ama genç neslin bundan etkilendiği absürt şeylerin, dile alınmayacak ahlaksızlıkların televizyonlarda çok normalmiş gibi dizilerde işlenmesi ve mafya filmlerinin gençlere verdiği örneklemelerle bugün gençlerimiz sahada artık bir kornaya tahammül edemez, büyüklerine tahammül edemez. Neredeyse her an bir kavga arayan bir kitleye ulaştı. Bugün bu şehrimizde bu olayların intihara kadar boşanmalara gitmesi, benzeri olayların bunlarla birlikte başka şehirlerden şehrimize gelecek kişilerin de burayı tercih etme noktasında üniversitelerde sıkıntı yaşanıyor. Belediye olarak ne yapılması lazım? Ben belediye meclislerinde İYİ Parti grubu adına bunları defaten ifade ettim. Kayseri bugün müziklerle yeri geldiğinde enerjisini tüketen, akşamları gençlerimizin gidip çok rahatlıkla kendilerinden bir parça bulacakları veya enerjilerini tükettikleri, arkadaş edindikleri ortamların çok sıklıkla yapılıp hayata geçirilmesi lazım dedik. Yoksa bu gençler akşam izledikleri filmlerden sonra sahaya çıktıklarında neredeyse ben adam vururum, ben insan döverim, ben biriyle belaya kalırım, ya ben derin bir devletim, bana hiçbir şey olmaz algısı verildi. Fakat devlet her zaman 18 yaşında. Bu gençlere biz bu eğitimi çok doğru bir şekilde vermeliyiz. Belediye olarak da tabii ki bu gençlerle ilgili sanat sokakları ortaya koymalıyız. Gençlerin festivaller diye adı altında sanatçıların geldiği, enerjilerinin tüketildiği, barışın yaşandığı veya büyükleriyle gençlerin bir araya getirildiği, bunların uzlaştığı, anlaştığı bu şehrimizi artık her gün intiharlar, cinayetler, boşanmaların dışında bir yaşamın olduğu bir algı, olgu ve sosyal ortama dönüştürmek tabii ki belediyeciliğin görevlerinden bir tanesi. Bununla ilgili bir şeyler yapılıyor mu derseniz, ben aşağı yukarı 20 yıldır Kayseri'de ileri değil de geriye doğru gidişin gördüğünü net görüp ifade eden bir kişiyim. Belediyelerimiz Adana'daki, İzmir'deki, Bursa'daki, Samsun'daki, Antep'teki gibi sosyal bir yaşamın dışına ittiler. Ve bu maalesef belki de Adalet Kalkınma Partisi'nin beklediği bir sonuçtu. Korku İmparatorluğu'nu burada da yaşattılar. Sokaktaki ben bu gençlerimizin ben bu tür verilerle çok daha verimli, daha kaynaştırıcı, Daha böyle sosyal ortamlar içerisinde enerjisinin tüketildiğini görmekten mutlu olacak bir kişiyim. Örneğin Talas örneğini vermiştim. Talas bakın kendiliğinden gelişiyor. Kafe diyebilirsiniz, eğlence mekanları diyebilirsiniz ama gençler orada gittiği zaman bir enerji tüketiyorlar. Ama Melikgazi ve Kocasinan bölgesine gelince ben buradan iki başkanımıza da sesleniyorum. Bir belediye olarak yaptığınız şeyler yetersiz. Gençler bugün akşam olduğu zaman Talas bölgesini tercih ediyor. Ama en büyük ilçemiz bizim Melikgazi. Sonrası Kocasinan. Bu bölgelerde sadece imar, yapılaşma ve akşam evde televizyon izle, izlediğiniz filmler mafya filmleri, izlediğiniz filmler ahlak dışı normal pembe diziler dediğimiz ve bu gençler okuldan çok televizyonlardan aldığı sonuçlarda burada toplumda ortaya koyuyorlar. Bu bizim için bir aile bireyi, bir baba olarak, bir Kayseri olarak utanç verici geliyor bana. Bununla ilgili devlet, RTÜK elinden geldiğince sert kararlar almalı. Bunlar düzeltilmeli, yoksa gençlik umutlarını yitirmiş. Her gün kavga peşinde, her gün lüzumsuz işler peşinde. Ailelerdeki deformasyonu da görünce üzülüyor.